Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle <clears throat> mobilden nasıl oynatma listesi yapabileceğinizi göstereceğim. Şimdi ben mobilden gösteriyorum. Bunu bilgisayardan da yapabilirsiniz. Çünkü YouTube'a Chrome'dan gireceğiz ve masaüstü bilgisayar şeyini kullanacağız. Görüyorsunuz. Öncelikle mobil YouTube'a giriyorum da ben masaüstü yapma şeyini de göstereyim. Şimdi mobil YouTube böyle arkadaşlar. Şöyle masaüstü bilgisayarı seçin. Chrome diyeceksiniz. YouTube'a girerseniz böyle bir özellik yok uygulamasında. Tamam. Sonra yukarıda sizin kanalınızın resmi olacak. Tıklıyorsunuz. İçerik oluşturucu stüdyosuna tıklıyorsunuz. Ve tekrar Chrome. Bu videoyu da rehberlik videoları oynatma listeme koyacağım. Şimdi video yöneticisine tıklıyorsunuz. Video yöneticisi. Tekrar Chrome. Bilgisayardan yapacaksınız, daha da kolay olur. Sonra oynatma listeleri ne tıklayacaksınız. Bilgisayardan gösterelim de bilgisayar tam yerde. O yüzden gösteremiyorum bilgisayardan. Şimdi ekranı da yaklaştırdım. Görüyorsunuz, yeni oynatma listesi diyeceksiniz. Sonra oynatma listesi başlığı diye size soru soruluyor. Hemen Dream League yazdık. Oluşturduk. Sonrasında arkadaşlar videoları ekleyeceğiz. Şimdi sizin gözünüzün önünde yapıyorum bu Dream League oynatma listesini. Videoları ekle. Sonra video arama URL var. Siz YouTube videolarınız diye bir yer var. Onu seçeceksiniz. Kendi videolarınızı çarpmak istiyorsanız tabii. Öteki ne demek ben bilmiyorum. Hemen Dream League'nin videolarını sıra sıra şey yapalım.
Dream League sonra bölüm 1 şikeli hakem. Real Madrid maçı. Bölüm 2. Bölüm 3. UEFA bizimdir. Ve bölüm 5 ligi bitirdik. Başka var mı diye bakalım. Yok. Evet. Sonra alta iniyoruz. Pardon, altta görüyorsunuz. Bilgisayardan yapıyorsanız altta görüyorsunuz. Eğer telefondan yapıyorsanız alta inin. Videoları ekleye basıyoruz. Zaten mavi diye görünüyor. Sonra tekrar Chrome ve oynatma listeniz hazırdır. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere dileğiyle. Bay bay.